Değerli kardeşlerim, bu dersimde zina edenlere özel 5 nasihatta bulunmaya çalışacağım inşallah. Birinci nasihatım, asla ve asla bu günahınızı kimseyle paylaşmayın. Yani ne en yakın arkadaşınızla, ne eşinizle, ne dostunuzla, kimseyle paylaşmayın. Allah Azze ve Celle gizlemiş, onu açığa çıkarmayın. Resulullah Aleyhisselam der ki, Buhari'de geçen bir hadiste, ümmetimin bütün günahları affolunmuştur. Günahını açığa çıkaranlar hariç. Yani günahlarını itiraf edenler hariç. Allah gizlemiş, sen açığa çıkarma. İkinci maddemiz kardeşlerim, hemen arkasından tövbe edip bolca salih amel işlemek. Ve asla ve asla ümitsizliğe düşmemek. Yani ben zina ettim, ben helak oldum, Allah beni asla affetmez, ben ne yapacağım, dünyam karardı, ben bittim deyip iyice ümitsizliğe düşmemek. Unutmayın ki Allah Azze ve Celle şirk de dahil olmak üzere tövbe edildiği zaman bütün günahlar affeder kardeşlerim. Ama tövbeyle tanışmayan bir şirk ahirette bela. Onu affetmez Allah Azze ve Celle. Yani ümitsizliğe düşmeyin, yeni bir sayfa açın ve o günahtan arınma adına, temizlenme adına bolca salih amel işleyin derim. Üçüncü maddemiz kardeşlerim, hemen şimdi ortam değişikliği yapın. Çünkü o ortam size sürekli zinayı hatırlatacaktır. Eğer zina ettiğiniz kişiyle aynı bölgede oturuyorsanız, yani bugün olmasa yarın, ertesi gün bir şekilde karşılaştığınızda yeni tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Eski anılar canlanır, yine pişmanlıklar, yine üzüntü, yine hüzün olur ve bu sizi iyice ümitsizliğe sevk edebilir kardeşlerim. O yüzden acilen ortam değişikliği. Dördüncü maddemiz, eğer bekarsanız ve bayansanız ve bu zinayı da cahiliye döneminde yapmışsanız ve tesettürlü bir bayansanız, evlenme yani görüşme anında eğer karşı taraf sizden razıysa anlattıklarınızla, yani hayatınızda, ibadetlerinize, işte ben buyum demenizle, siz de ondan razıysanız ona şöyle özel bir not verin. Ona deyin ki, bakın aramızda kalma sözü veriyorsanız ben size bir sır söyleyeceğim. O da büyük ihtimalle tabii ki diyecektir. Ona deyin ki ben cahiliye döneminde nefsimle baş başa kaldım. Böyle bir cürüm işledim ama kimsenin haberi yok. Ben milyonlarca kez Allah'a tövbe ettim. Beni bu şekilde kabul ediyorsan ben buyum. Ama asla ve asla kimseye söylemenizi istemem deyin. Eğer tabii ki razıyım, sıkıntı yok derse de bir not daha düşün. Onu şunu söyleyin. Sakın ola ya da yani bu hatamı evlilikte bana karşı kullanmayın. Yani gündem etmeyin. Bak sen de böyle yapmıştın falan demeyin. Konuyu kapatın. Çünkü Allah Azze ve Celle bütün günahları affeder. Ondan bu sözü alın. Evet derse mutlu bir şekilde devam edin. Hayır dese sen bilirsin deyin. Kısmetinizi helal yollardan arayın.
Eğer evli bir bayansanız ve buna rağmen zina etmişseniz, ya acaba eşime söylemesem hakkına girmiş olur muyum deyip eşime söyleyebilir miyim diye bana sorular geldi. Asla ve asla kimseye söylemeyin. Allah onu gizlemiş ve siz de açığa çıkarmayın. Ama sürekli tövbe edin. Çünkü zina büyük günahlardandır kardeşlerim. Dediğim gibi şöyle toparlarsak, siz bir melek değilsiniz, bir insansınız. Her türlü hata yapmaya meyyal olarak yaratılmışsınız. Asla ve asla ölünceye kadar ümitsizlik yok. Allah Azze ve Celle'nin tövbe kapısı sonuna kadar açık, ardına kadar açık. Biz o günahın bağışlanması adına çokça tövbe edip bolca salih amel işlememiz lazım kardeşlerim. Rabbim bu cürümden hepimizi ve neslimizi korusun. Bu cürümü işleyen kardeşlerimizi de Rabbim bağışlasın kardeşlerim.